Aa, bu saatte kim olabilir? Misafir beklemiyorduk ama. Ee, kimse yok. Aa, bu da ne? Bir kutu. Allah Allah. Esmanur, bu hediyeler senin için, lütfen kabul et. Gizem. Aa, aa, kutu geldi. Gizemli bir kutu geldi arkadaşlar. Esmanur. Esmanur koş anneciğim.
Ne oldu anne?
Bakar mısın, kapıya kutu bırakmışlar. Gizemli bir kutu.
Gizem.
<gasps> Adı da Gizem üstelik. Aa, içinde ne var acaba?
Açsak mı açmasak mı?
Ay bilmiyorum ki.
Burada not var. Okuyabilir miyim?
Oku bakalım.
Esmanur ve hediyeler senin için. Lütfen kabul et. Esmanur Gizem. Takipçi.
Ne demek oluyor bu? Ya içinden kötü bir şey çıkarsa?
Takip. Yok ya. Ben de ben takip.
Anneciğim, bir dakika, hiç bilmediğimiz bir kutuyu açamayız Esmanur. Hey!
Ben aç.
Bir dakika, keşke dokunmasaydık, parmak izi bırakmasaydık. Hmm. <laughs> Arkadaşlar böyle bir kutu geldi ve biz Esma Nur'la çok şoktayız şu anda. Açmak istiyoruz ama aynı zamanda da...
Evet. Anne dokunma, parmak izini alırlar.
Ay kim alacak anneciğim parmak izini? Belki de bir takipçim bırakmıştır gerçekten. Belki de hayranlarından biri gerçekten sana hediye vermek istemiştir. Oku bakalım.
Esma Nur, bu hediyeler senin için. Lütfen kabul et.
<gasps> Bir de